Evet gençler, <clears throat> bugünkü denememizde av yayınlarından birinci soruyla başlıyoruz. A sayısının asal bölenlerinin toplamı B'dir diyor. Asal bölenleri iki, üç ve on bir topladığımız zaman B'yi on altı olarak buluyoruz. Rümeysa B sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin her birini hesaplayıp aşağıda verilen tuş topların üzerine birer birer yazmıştır diyor. E, bir var, iki var, dört var, sekiz var ve on altı var arkadaşlar. E, on altı sayısının bölenleri olarak gördüğünüz gibi üç tane topun üzerine herhangi bir sayı yazmamıştır. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan. İki nolu sorumuz. Özdeş eşkenar üçgen biçiminde olan levhalar aşağıda verilmiştir diyor gördüğünüz üzere. Ee, eşkenar üçgen biçimindeki levhaların çevre uzunlukları yirmi dörtmüş. O halde arkadaşlar üçe böleriz ve bu eşkenar üçgenlerin bir kenarını sekiz olarak buluruz. Alanları da on altı kök üçmüş. Ee, biliyoruz ki biz üçgenin alanını bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? Yükseklik çarpı taban bölü iki diyoruz arkadaşlar. H çarpı sekiz bölü iki eşitmiş on altı kök üçe. Buradan arkadaşlar yüksekliğimizi dört kök üç olarak buluyoruz. Bizlere de D E'yi soruyor. D E arkadaşlar gördüğünüz üzere dört tane yüksekliğe eşit. O halde dört ile dört kök üçü çarpıyoruz ve cevabımız arkadaşlar on altı kök üç olarak buluyoruz. Hemen şöyle bilgisayarı şarja takıyorum ve devam edelim buradan. Üçüncü soruyla. Evet. Şöyle hemen sol tarafa doğru geleyim. Üç nolu soru. Burhan görseldeki zeytinyağı tenekesine dokuz yüz lira ödemiştir diyor. Gördüğünüz gibi tenekemiz on sekiz litrelik. O halde on sekize bölüyoruz dokuz yüzü ve diyoruz ki bir litresi demek ki elli liraymış. Tenekede bulunan küçük bir delik nedeniyle tenekeden yağ sızmaktadır. Tenekede kalan yağın lira cinsinden karşılığın zamana göre değişimi aşağıdaki grafikte arkadaşlar verilmiş. Görüyoruz ki yüz e, liralık bir düşüş oluyor arkadaşlar beş dakikada. <clears throat> Yani beş dakikada yüz liralık yağ akıyor diyebiliriz. yüz lira iki litreye karşılık geliyor. Çünkü bir litresi arkadaşlar elli liraymış. Yani beş dakikada iki litre akıyor gibi düşünebiliriz. Bizlere de ne diyor? Kaç dakika sonra altı litre zeytinyağı kalır diyor. O halde on iki litrenin akması lazım. Diyoruz ki beş dakikada iki litre akıyormuş. on iki litre kaç dakikada akar diyoruz. Bildiğiniz doğru orantı. Ee, gördüğünüz gibi altı katına çıkmış. O halde arkadaşlar bu da altı katına çıkacak. beş kere altı cevabımız otuz dakika olacak. Yani Diyarbakır.
Hemen dört nolu soruya geliyoruz. Aynı renk boy, e, ile boyalı olan kağıtların özdeş olduğu aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki modelde pembe renkli olan kare kağıtların her birinin alanı arkadaşlar on sekiz santimetre karedir diyor. Hemen karekök içine aldık. dokuz çarpı ikiden arkadaşlar bir tanesi A'ların üç kök iki diyebiliriz. Buralar arkadaşlar A'ları yerleştirdik. Ee, bizlere sorduğu şey yeşil renkli dikdörtgen kağıdın bir yüzünün alanı arkadaşlar yetmiş ikiymiş. Burası al, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı A olduğundan dolayı arkadaşlar e, altı çarpı üç kök iki on sekiz kök iki. on sekiz kök iki ile arkadaşlar kimi çarparsak hani yetmiş ikiye ulaşabiliriz? Tabii ki arkadaşlar iki kök ikiyi çarparsak ulaşabiliriz veya yetmiş iki e, bölü on sekiz kök iki de yapabiliriz. Buradan da bulabiliriz yani. E, burayı da iki kök iki bulduktan sonra şimdi bize sorduğu şeye bakalım arkadaşlar. A ve B noktaları arasındaki doğrunun eğimi diyor. Hemen A ile B'nin arasını arkadaşlar çizdim. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yapıyoruz. Şimdi dikey uzunluğumuza baktığımız zaman arkadaşlar beş A gördüğünüz gibi beş kere üç kök iki on beş kök iki. Yatay uzunluğa baktığımız zaman arkadaşlar şuraya kadar zaten A, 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 A'dan e, bir de iki kök A var arkadaşlar. Toplamda on dört kök iki ediyor. on beş kök iki bölü on dört kök iki yapıyoruz. Eğim biliyorsunuz dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Kök ikiler birbirini götürüyor ve cevabımızı da on beş bölü on dört olarak buluyoruz. Hemen şöyle sağ tarafa doğru geçiyorum. beş nolu sorumuz. Aşağıdaki görselde okul, ev ve marketin konumları ile ilgili aralarındaki mesafeler gördüğünüz gibi verilmiş. altı yüz seksen metre okulla ev arası, dört yüz on beş metrede arkadaşlar marketle ev arası. Topladığımız zaman e, bin doksan beş metre ediyor. Kilometreye çevirdiği zaman da bir tam binde doksan beş kilometre ediyor. Bize de okulla ev, e, evle market arasındaki mesafenin toplamının, yani şunun bilimsel gösterimini soruyor arkadaşlar. Hangisine eşit, pardon bilimsel gösterimini sormuyormuş. Hangisine eşit olamaz diyormuş. Yani bir virgül sıfır doksan beşe ulaşmaya çalışacaksınız. on üzeri eksi bir olursa bir virgül sola kaydırıyorduk. Aynı şeyi buluyoruz. Ee, on üzeri eksi dört olduğu için dört virgül sola kaydırıyorduk arkadaşlar. bir, iki, üç, dört yaptığımızda bir virgül sıfır doksan beşe ulaşıyoruz gördüğünüz gibi. Ee, on üzeri eksi beş olduğu için beş virgül sola kaydırmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş yaptığınızda bu da oluyor. Ama B şıkkında bakın üç virgül sola kaydırıyorsunuz. O da ne yapıyor? sıfır virgül on binde bin doksan beş oluyor. Dolayısıyla bizim istediğimiz cevabı bulamıyoruz. Ve cevabımız o yüzden Bursa oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya altı nolu soruyla devam ediyoruz.
Aşağıda verilen A, B, C, D ve E, F, G, H dikdörtgenleri eş özdeştir diyor arkadaşlar. Tıpatıp birbirinin aynısı yani. Verilen dikdörtgenler D ve H köşeleri üst üste gelecek şekilde konularak aşağıda verilen yapı oluşturulmuş gördüğünüz üzere. Burada kısa kenarına A dersek arkadaşlar, yani hem burası A olmuş oluyor hem de burası A olmuş oluyor. Yani ortadaki mavi kısım bir kare olmuş oluyor arkadaşlar. Ve e, bize diyor ki boyalı bölgenin alanı arkadaşlar e, yüz seksenmiş. Kök yüz seksen yaptığımızda altı kök beş, otuz altı çarpı beşten burayı altı kök beş buluyoruz bir kenarını. Yani A'yı altı kök beş buluyoruz arkadaşlar. Diğer kısımda iki kök beşmiş. Burası iki kök beş ise tabii ki şurası da iki kök beş oluyor. Ve şu yapının bizlere çevresini soruyor arkadaşlar. Yani tek tek bunları topladığımızda arkadaşlar çevreyi otuz iki kök beş olarak buluyoruz. Cevabımız Diyarbakır. Hemen yan tarafa yedi nolu soruya geçiyorum. Burada bir dikdörtgen verilmiş. A B C D dikdörtgeni. Bazı üçgenlerin alanları içlerine yazılmış. Üçgenlerin bir kenarları da gördüğünüz gibi verilmiş. Bizlere de diyor ki bazı üçgensel bölgelerin alanı görselde verildiğine göre x eksi y arkadaşlar kaçtır diye soruyor. Şimdi üçgenin alanını bulurken dik kenarları çarpıp ikiye bölüyorduk. O halde arkadaşlar ben verilmeyen kenarı bulmak için ne yapacağım? Alanı iki ile çarpacağım. Yani altı kök onu iki ile çarptım. on iki kök on. on iki kök onu da dört kök beşe böleceğim arkadaşlar. on ikiyi dörde böldüm üç. Kök onu kök beşe böldüm kök iki. Burayı üç kök iki buldum. Aynı mantıkla arkadaşlar on iki ile ikiyi çarptım yirmi dört kök on. yirmi dört kök onu e, kök yüz seksene yani altı kök beşe böldüm. Ve buradaki arkadaşlar kısa kenarı e, dört kök iki olarak buldum. Gerçi kısa mı uzun mu bilmiyoruz yani. dört kök iki olarak diğer dik kenarı buldum. Ondan sonra arkadaşlar aynı şekilde e, şuraya geldim şimdi. Sağ tarafa baktım. Şimdi burası dört kök beş, burası altı kök beş, on kök beş. Karşısının da on kök beş olması lazım. Alt taraf sekiz kök beş olduğu için üst tarafa iki kök beş kalıyor. Burada da iki kök on ile ikiyi çarpıyorum. dört kök on. dört kök onu iki kök beşe bölüyorum ve burayı da arkadaşlar iki kök iki olarak buluyorum. Ee, son olarak burası kök on sekiz zaten verilmiş. dokuz çarpı ikiden üç kök iki. Şimdi üst tarafı da alt tarafı da bilinmeyen yerleri buldum. Yani arkadaşlar üç kök iki, iki kök iki daha beş kök iki. beş kök iki artı x'in ne olması lazım? Y artı yedi kök ikiye eşit olması lazım arkadaşlar. Buradan beş kök ikiyi sağ tarafa, y'yi sol tarafa attığım zaman zaten cevabı bulmuş oluyorum. X eksi y eşittir iki kök iki. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa. Geldim sekiz nolu soruya. Aşağıda uzunlukları santimetre cinsinden belirtilen renkli tahtalar verilmiştir diyor arkadaşlar. Çözümlenmiş halde verilmiş. Bunları virgüllü olarak yazdım arkadaşlar. iki yüz on tam yüzde otuz beş. Bu arkadaşlar üç yüz kırk tam yüzde beş.
E, diyor ki bize kırmızı renkli tahtanın bir ucundan diyor arkadaşlar. E, gene bir şey olarak çözümlenmiş olarak vermiş. Burada verilen sayı gördüğünüz gibi otuz dört virgül elli, yani otuz dört virgül beş diyebiliriz arkadaşlar. Kesmiştir diyor. Ben de o yüzden kesmiştir dediği için kırmızı tahtadan bunu çıkarıyorum. Ve buraya arkadaşlar ne buldum şu anda bakın. üç yüz beş virgül elli beş buldum. E, son durumda siyah renkli tahtanın uzunluğu mavi renkli tahtadan uzun, kırmızı renkli tahtanın kesiminden sonra kalan uzunluğundan ise kısa olmuştur diyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Siyah renkli arkadaşlar tahta ne olacak uzunluğu? iki yüz on virgül otuz beş ile üç yüz beş virgül elli beş arasında olmak zorunda. Şimdi şıklara baktığımda tek tek çevirdim. A şıkkı iki yüz kırk virgül on yedi, B şıkkı iki yüz doksan virgül altmış üç, C şıkkı üç yüz bir virgül dört. Yani hepsi bu aralıkta. Hiçbirinde sorun yok. Ama Diyarbakır'da gördüğünüz gibi üç yüz beş virgül altmış. Oysa ki ne olmalıydı? üç yüz beş virgül elli beşten küçük olmalıydı. Ee, gördüğünüz gibi büyük. Bu sebepten dolayı arkadaşlar Diyarbakır kesinlikle olamaz. Geldik arkadaşlar dokuz nolu sorumuza. Burada arkadaşlar bizlere dairenin çevre uzunluğunun iki pi r olduğunu vermiş. A ve C noktasında bulunan daire şeklindeki madeni jetonlar sırasıyla B ve D noktalarına yuvarlandığında tam sayıda tur atmıştır diyor. A jetonunun çevresi arkadaşlar iki pi r'den otuz santimetre. B, e, C jetonunun, jetonunun çevre uzunluğu iki pi r'den arkadaşlar yirmi dört santimetre ediyor. Bunların ekokları da arkadaşlar otuz, altmışta buluşmazlar, doksanda buluşmazlar. Nerede buluşurlar? yüz yirmide buluşurlar. yüz yirmi demek ki bunların ekokları da. Şimdi bize diyor ki üçüncü video arkadaşlar E jetonu varmış. A, B, C, D, E, F uzunlukları arkadaşlar birbirine eşitmiş bu arada ve dokuz metreden azmış. Yani dokuz yüz santimetreden az olması gerektiğini buradan anlıyoruz. Şimdi son verilen arkadaşlar jetonumuza baktığımızda bu da ne olmalı? Öyle ya da böyle arkadaşlar yüz yirminin katı olmak zorunda. Eğer eşitse buradaki uzunluklar bu da yüz yirminin katı olmak zorunda. E noktasındaki jeton F noktasına yuvarlandığında tam sayıda tur attığına göre diyor arkadaşlar X santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. E tabii ki arkadaşlar aslında direkt on bir olamaz. Niye on bir olamaz? Çünkü yüz yirminin on bir katı e, olur olsa olsa en fazla ki yüz yirminin de on bir katı dokuz metreden uzun oluyor. Bu sebepten dolayı arkadaşlar cevabımız Adana oluyor. Kesinlikle on bir olamaz diyebiliriz. Geldik arkadaşlar on nolu ve tabii ki on bir nolu sorularımıza.
Başlangıçta kumbarasında bir miktar para bulunan Yunus, ben bu miktara A dedim arkadaşlar. Her gün eşit miktarda para atmaktadır diyor. Bu attığı para miktarına da X diyorum. Kumbaradaki ikinci ve beşinci günlerdeki toplam para miktarının dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir diyor. Ee, şimdi ikinci günde arkadaşlar maviymiş. Beşinci günde buradaki turuncu. Burası yüz yirmi altı derece ise diğer tarafa iki yüz otuz dört derece kalıyor. İkinci günde kumbarasındaki para A artı iki x oluyor. dört, beşinci günde de A artı beş x oluyor. Yani biz eğer ki iki yüz otuz dörtten yüz yirmi altıyı çıkardığımızda arkadaşlar, yani beşinci günle ikinci gün arasındaki para farkını bulduğumuz zaman A artı beş x'ten de A artı iki x'i çıkarmış oluyoruz. Yani A'lar gidiyor. beş x'ten de iki x çıkardınız. üç x'e eşit oluyor. Kaç derece peki? yüz sekiz derece. Demek ki yüz sekiz derecemiz üç x'e eşit. O halde arkadaşlar bir tane x'imiz üçe böldüğümüz zaman otuz altı dereceye eşit olur. Yani kumbaraya her gün atılan para miktarının derece cinsinden karşılığı arkadaşlar otuz altı derece. Şimdi iki x neydi o zaman? iki kere otuz altıdan yetmiş iki. Demek ki ben yüz yirmi altı dereceden yetmiş iki dereceyi çıkarırsam bu ilk başta kumbarasında var olan para miktarını derece cinsinden ne olarak buluyorum? elli dört derece olarak buluyorum. Bana verilen bilgi de üçüncü günün sonunda yüz seksen lirası oluyormuş. Ben bakayım üçüncü günde ne olur bu çocuğun parası? A artı üç x olur. üç x zaten yüz seksen. A'yı da az önce elli dört derece olarak bulmuştuk. Topladığımız zaman yüz altmış iki derece oluyor. Diyoruz ki yüz seksen lira yüz altmış iki dereceye karşılık geliyorsa başlangıçta kumbarasında elli dört derecelik kısım olduğu için elli dört derece diyoruz. Kaç T L'ye karşılık gelir diyoruz. elli dört derece arkadaşlar yüz altmış ikinin üçte biri. O zaman X de yüz seksen T L'nin üçte biri olacak. Yani cevabımız altmış T L olacak Adana. Geldik on bir nolu soruya. Bir okuldaki sınıf kapılarının üzerinde görseldeki cebirsel ifadeler yazmaktadır. Bu kapıları açıp kapatan anahtarların takılı oldukları anahtarlıkların üzerinde ipucu olarak bu cebirsel ifadelerin çarpanları yazmaktadır diyor. Çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. Burada on beş eksi beş x'te beşler ortak. beş parantezine alsanız bu üç x, üç eksi x olur. Tabi eğer eksi beş parantezine alırsanız arkadaşlar x eksi üç de olabilir. Bir farkı yok yani, aynı şey. Bu arkadaşlar zaten x artı üçün karesi. Nereden biliyoruz? Bakın üç kere üç dokuz olmuş. X ile x'in çarpımı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da ortada. X artı üçün karesi demek ki. Sonuncusu da iki kare farkı. üç x eksi bir, üç x artı birin çarpımı diyebiliriz bu ifadeye de. Şimdi geliyoruz. Bana diyor ki sınıfları açan anahtarlıkların takılı olduğu anahtarlıkta yazılı olan cebirsel ifadeler aşağıdakilerden hangileri olabilir diyor. Şimdi sekiz A'ya baktığınız zaman arkadaşlar x eksi üç de olabilir, x artı üç de olabilir. Yani buradan hiçbirini eleyemeyiz. sekiz B'ye baktığınız zaman arkadaşlar x artı üç olmak zorunda. Buradan A şıkkıyla gördüğünüz gibi C şıkkı kafadan gitti.
Ve sonuncuya baktığımızda da üç x eksi bir de olabilir, üç x artı bir de olabilir. Dolayısıyla bizim cevabımızın Diyarbakır olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Geçelim arkadaşlar sıradaki sorumuza, on iki nolu soruya. Birim karelerden oluşan aşağıdaki tablo sarı veya kırmızı renkli boya kullanılarak boyanacaktır. Ahmet tablonun yüzde yetmişini sarı, Fatih ise dörtte üçünü kırmızı renkle boyayacakmış. Şimdi tablomuza baktığımızda sekiz çarpı on, seksen tane karemizin olduğunu görüyoruz. seksenin yüzde yetmişi elli altı olduğundan dolayı arkadaşlar demek ki sarıya boyanacaklar elli altı tane. üç bölü dördü de altmış olduğundan kırmızıya boyanacaklar da arkadaşlar altmış tane diyebiliriz. Şimdi evvela bunları toplayalım arkadaşlar. Toplamı yüz on altı ediyor. Bizim seksen tane karemiz var. Demek ki yüz on altı ile seksenin arasındaki fark olan otuz altı tane turuncu, yani hem sarıya hem de kırmızıya boyanmış karemiz var diyebiliriz. Toplamda turuncularımızın sayısı arkadaşlar otuz altı. Toplam karelerimizin sayısı arkadaşlar seksen. Cevabımız da arkadaşlar otuz altı bölü seksen oluyor. Yani dokuz bölü yirmi cevabımız Adana arkadaşlar. Bizlere turuncu olma olasılığını soruyor çünkü. Hemen geldik on üç nolu soruya. İstanbul ilinde bulunan üç barajın iki bin yirmi Haziran ayındaki su miktarlarının dağılımı metreküp cinsinden daire grafiğinde gösterilmiş. iki bin yirmi Ekim ayına kadar olan kuraklık nedeniyle bu barajlarda azalan su miktarları da yan tarafında gördüğünüz gibi tabloda arkadaşlar gösterilmiş diyebiliriz. Şimdi şurada bir bilgi bizlere verilmiş. Terkos Barajı arkadaşlar ne verilmiş? yüz kırk dört olarak verilmiş. yüz kırk dört çarpı bir milyon, yani yüz kırk dört milyon metre e, küp su bulunuyormuş Terkos Barajı'nda. Ve bunu derece olarak bulduğumuz zaman arkadaşlar doksan, elli dört e, topladığımızda yüz kırk dört, geriye kaldı iki yüz on altı derece. Demek ki iki yüz on altı derece yüz kırk dört milyon metreküp suya eşit. Şimdi buradan hemen bir ilişki kurmaya çalışıyorum. Yani ben şöyle bir ilişki kurdum. iki yüz on altıyı arkadaşlar üçe böldüğünüzde yetmiş iki derece ediyor. iki ile çarptığınızda da yüz kırk dördü buluyorsunuz. Yani üçe bölüp iki ile çarpacağız. O halde üç yüz altmış derecelik kısım üçe böldüğünüzde yüz yirmi iki ile çarptığınızda iki yüz kırk milyon metreküp su eder. doksan derecelik kısımda beni özellikle ilgilendiren kısım burası. Çünkü bana Papuçdere Barajı'na karşılık geleni soruyor arkadaşlar. doksan derecelik kısmı üçe böldüğünüz zaman otuz iki ile çarptığınızda altmış milyon metreküp su ediyor. Şimdi bunları bulduk arkadaşlar. Toplamı da bulduk. üç yüz altmış derecelik kısım iki yüz kırk ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sağ tarafa geldim. Bunlar azalma miktarları arkadaşlar. yirmi, on altı, yirmi dört topladığım zaman altmış metreküp az altmış milyon metreküp azalmış. Yani iki yüz kırktan altmış çıkardığımızda toplam miktarımız, su miktarımız yüz seksen met- milyon metreküpe düşüyor.
Pabuçdere Barajı da arkadaşlar gördüğünüz gibi altmıştı. yirmi tane azaldığı için o da kırka düşüyor. Yani yeni bir daire grafiği çizilmiş olsa yüz seksenlik kısımda kırklık kısım olacak Pabuçdere Barajı. Dolayısıyla diyoruz ki yüz kırk, yüz seksende kırk sa acaba diyoruz üç yüz altmış derecelik kısımda ne kadarlık yer e, kaplar diyoruz. Tabii ki seksen derecelik yer kaplar. Cevabımız Ceyhan. Geldik arkadaşlar on dördüncü sorumuza. Bir uç kutusunda yirmi tane uç varmış arkadaşlar. Bir pakette on üzeri iki tane e, uç kutusu, bir kolide iki üzeri beş tane paket vardır. Fabrikada bulunan koliler her bir kamyona elli tane koli yüklenerek on beş tane kamyonla taşınmıştır diyor. Bizlere toplamda uç sayısını ifade eden bilimsel gösterimi soruyor. Burada verilen sayıların hepsini arkadaşlar Allah ne verdiyse çarpıyoruz. O yirmi, on üzeri iki, iki üzeri beş, elli tane koli yüklenmiş, on beş tane kamyon varmış. Hepsini arkadaşlar yan yana yazdık. Gördüğünüz gibi çarptık. Buradan arkadaşlar cevabımızı kırk sekiz çarpı on üzeri altı bulduk. Bu da bilimsel gösterimle yaptığımızda sayı küçülüyor, kuvvet büyüyor. dört virgül sekiz çarpı on üzeri yedi olarak cevabımızı Bursa olarak buluyoruz. Hemen geldik arkadaşlar on beş nolu sorumuza. Dikdörtgen biçimindeki özdeş iki cam bölmeden oluşan balkon kapı sisteminin ölçüleri görsel birde verilmiştir. Balkon kapısı sağa doğru bir miktar sürülerek açıldığında oluşan görüntü görsel ikide arkadaşlar verilmiştir. Bizlere sorulan kısım arkadaşlar görsel ikide, ikide açılan kapının oluşturduğu boşluğun alanı. Dolayısıyla arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? yirmi ile üç x artı altıyı arkadaşlar çarpıyoruz. Burası zaten değişiklik yok gördüğünüz gibi. Cevabımız da ne ediyor? yirmi çarpı üç x artı altıdan e, burayı üç parantezine aldığımızda arkadaşlar üç kere yirmi altmış olduğundan altmış çarpı x artı iki olarak cevabımızı buluyoruz. Yani Ceyhan. Geldik altındaki on altı nolu sorumuza. Kare biçimindeki bir parkın dört köşesinin köşesine alanları aynı olan kare biçiminde farklı oyun alanları yapılmıştır. Bu alanlar arkadaşlar dokuza dokuz, yani seksen birden dört tane var. Ee, bu kare şeklindeki parkın alanı da altı x çarpı altı x'ten otuz altı x kare. Yani otuz altı x kareden bu dört tane e, parkın alanını çıkardığımız zaman cevabımıza ulaşıyoruz. Burada arkadaşlar otuz altı parantezine aldım ben burayı. Buradan x kare geldi. Bunu da otuz altı parantezine aldığımızda gördüğünüz gibi dokuz kalıyor. Çünkü dört çarpı dokuz otuz altı, bir tek burada seksen birin dokuzu kalıyor arkadaşlar. Bu da iki kare farkı. X eksi üç, x artı üç. Cevabımız dolayısıyla Ceyhan oldu. otuz altı parantezinde x eksi üç, x artı üç. Geldik arkadaşlar on yedinci sorumuza.
Denize açılan üç gemiden ikisinin konumu aşağıdaki koordinat sisteminde arkadaşlar gösterilmiştir. İyi görünmüyor. O yüzden ben şuraya yazdım arkadaşlar. A noktasının koordinatı üçe beş. Buradaki B noktasının koordinatı da eksi altıya eksi iki. Şimdi bize diyor ki C noktasında bulunan Temel Reis'in gemisinin konumu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş diyor. Apsisi A noktasında bulunan geminin ordinatı ile aynıdır. A noktasında bulunan geminin ordinatı gördüğünüz gibi beş. Yani burası beş oluyor. Ordinatı ise diyor B noktasında bulunan geminin apsisi ile aynıdır diyor. Yani o da eksi altı. Demek ki bizim noktamız beşe eksi altı noktasıymış. Cevabımız Diyarbakır. Şimdi geldik arkadaşlar on sekiz nolu sorumuza. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt cetvel yardımıyla üç dikdörtgensel bölgeye ayrılıp farklı renklere boyanmıştır. Mavi boyalı bölgenin alanı pembe boyalı bölgenin alanının arkadaşlar yüzde seksenine eşittir. Arkadaşlar yüzde seksen kesirle yazdığımızda seksen bölü yüz oluyor. Sıfırları sadeleştirdik sekiz bölü on. Onları da sadeleştirdik ikiye böldük dört bölü beş. Yani mavi bölgenin alanı sekiz x ile sekiz x'in çarpımı altmış dört x kare ise bakın bu dört ile orantılı, dördün on altı katı. Pembe bölgede o zaman beşin on altı katı olmalı. Yani pembe bölgenin alanına da rahatlıkla arkadaşlar seksen x kare diyebiliriz. Ki şurası zaten sekiz x. O halde arkadaşlar bu kenarda mecburen ne olmalı? on x olmalı. seksen x kareyi sekiz x'e böldük ve burayı da on x olarak bulduk. E burası on x ise yanı, yanı hemen sekiz x ise sarının da uzun kenarı ne olur arkadaşlar? on sekiz x olur. Yani şu anda şekil üzerinde verilmeyen, bilinmeyen herhangi bir şey kalmadı. Bizlere diyor ki boyalı bölgelerden birinin çevre uzunluğu iki yüz seksen sekiz. Birinin ama hangisinin belli değil. Şimdi mavi bölgenin çevre uzunluğu dört kere sekiz x'ten otuz iki x. Sarı bölgenin çevre uzunluğu on sekiz x, üç x daha yirmi bir x, iki ile çarparsanız kırk iki x. Pembe bölgenin çevre uzunluğu da arkadaşlar on sekiz x'in iki katı otuz altı x. Bütün şeklimizin çevresi de arkadaşlar burası on sekiz x, burası on bir x, toplayınca yirmi dokuz x, iki ile çarptığınız zaman elli sekiz x. Şimdi bana şöyle bir şey diyor. Kağıdın tamamının çevre uzunluğu en fazla kaçtır diyor. Şimdi biz çevrenin en fazla olmasını istiyorsak o zaman deriz ki yani demek ki bu iki yüz seksen sekiz en küçük olan olsun isteriz. X büyük çıksın diye. Hemen diyorum ki otuz iki x iki yüz seksen sekiz ise x dokuz olur arkadaşlar. iki yüz seksen sekizi otuz ikiye böldüğümüzde e, çevremiz neydi toplam? elli sekiz x'ti. elli sekizde de dokuzu çarptığımız zaman cevabımızı beş yüz yirmi iki olarak buluyoruz. Yani Adana.
Geldik son iki soruya. on dokuzuncu sorumuz. Yusuf Bey'in arabası hem benzin hem de L P G ile çalışmaktadır. İstanbul'dan Malatya'ya arabasıyla yola çıkan Yusuf Bey sadece Ankara'da mola vermiş. Yusuf Bey'in kilometre cinsinden almış olduğu yol grafik birde. Arabanın hangi yakıt türüyle kaç kilometre çalıştığı grafik ikide, şey, grafik ikide ve grafik üçte arkadaşlar gösterilmiştir diyor. Şimdi grafik bire bakıyoruz arkadaşlar. Toplam aldığı yol yüz elli derece arkadaşlar. Diğer tarafımızda iki yüz on derece olur. iki yüz on derecelik kısım yedi yüz kilometreye karşılık geliyorsa ne olmuş arkadaşlar bakın. yirmi bir üçe bölünmüş. Daha doğrusu iki yüz on diyelim üçe bölünmüş. Yanına bir sıfır eklenmiş. O zaman yüz elli derecelik kısmı bulmak için de bizler ne yapacağız? üçe böleceğiz. elli yanına bir sıfır ekleyeceğiz. beş yüz kilometre. Demek ki burası arkadaşlar beş yüz kilometreymiş. Burası da yedi yüz kilometre. Yani İstanbul, Ankara beş yüz kilometre. Ankara, Malatya yedi yüz kilometre. Öncelikle bunu bularak yola çıkıyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar e, yakıt türüyle olan şeylere hesaplamaya. Şimdi pembe arkadaşlar L P G'ymiş. Mavi de arkadaşlar benzinmiş. Burası yetmiş iki dereceymiş. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar. yetmiş iki derecelik kısım. Ee, İstanbul Ankara'nın arası beş yüz kilometreydi bu arada. Şurada bulmuştuk yan tarafta. beş yüz kilometre e, üç yüz altmış derece yetmiş iki dereceye karşılık geliyorsa L P G'li kısım beş yüz kilometrede kaç kilometreye karşılık gelir diye orantı kuruyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapılmış? beşe bölünmüş. Biz de beşe bölüyoruz. yüz kilometreyi buluyoruz arkadaşlar. Demek ki benzin de geriye kalan dört yüz kilometrede kullanılmış diyebiliriz. Geldik Ankara-Malatya arası kullanılan yakıt türüne. Bunlar yarı yarıya zaten yüz seksen derece yüz seksen derece. Yolumuz yedi yüz kilometreydi. O halde üç yüz elli kilometresinde arkadaşlar L P G ile gitmiş, üç yüz elli kilometresinde de benzinle gitmiş diyebiliriz. Bizlere diyor ki Yusuf Bey'in arabası benzinle çalışırken kilometrede bir lira yakıyormuş arkadaşlar. Şimdi benzinle ne kadar gitti? Maviler benzin. dört yüz kilometre burada gitti. üç yüz elli kilometre de burada gitti. Toplam yedi yüz elli kilometre gitti. bir lira yakıyormuş. yedi yüz elli çarpı birden yedi yüz elli. L P G ile çalışırken kilometrede seksen kuruş yakıyormuş. Yani sıfır virgül sekiz e, litre diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sıfır virgül sekiz lira diyebiliriz. O halde arkadaşlar L P G ile gittiği kilometreyi hesaplayalım. üç yüz elli kilometre burada gidiyor. yüz kilometre de burada gidiyor. dört yüz elli kilometre. dört yüz elli ile de sıfır virgül sekizi çarptığımız zaman arkadaşlar üç yüz altmış lira ediyor. yedi yüz elli lira ilk başta vardı. üç yüz altmış lira da burada var. Topladığınız zaman toplam yol masrafı bin yüz on lira oluyor. Yani cevabımız Bursa. Gelelim arkadaşlar denememizin son sorusuna. Denememizin son sorusunda da şöyle arkadaşlar bir tık küçültürsem ekrana sığacaktır.
Bir görsel verilmiş. Görsellerde kullanılan aynı renkteki özdeş şekiller olduğuna göre şekil, görsel ikinin yüksekliği arkadaşlar kaç santimetredir diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane var gördüğünüz gibi. Biz beşe bölüyoruz arkadaşlar şuradaki uzunluğu. Ne oluyor? Burası ondu zaten. on iki oluyor. Burası zaten iki üzeri üç üzeri üç olduğundan iki üzeri dokuz oluyor. Burada da iki üzeri bir ile iki üzeri dokuzu çarptığımız zaman iki üzeri on oluyor bir tanesi. Şimdi şurasını bulduk. iki üzeri on. Sarıların iki tanesi iki üzeri on ise arkadaşlar bir tanesini bulmaya çalışıyoruz. ikiye bölüyoruz. iki üzeri dokuz buluyoruz. Mavilerin de dört tanesi iki üzeri on olduğu için ikiye böldük. Böylece iki tanesini arkadaşlar iki üzeri dokuz olarak bulduk gördüğünüz gibi. Bize sorulan kısım şurası arkadaşlar. Şimdi burada iki üzeri on demek iki tane iki üzeri dokuz demek. Burada bir tane var. Burada da bir tane var. Toplamda dört tane iki üzeri dokuz var gördüğünüz üzere. dört tane iki üzeri dokuz da dört sayısı iki üzeri iki şeklinde ifade edilebileceğinden iki üzeri iki ile iki üzeri dokuzu çarptığımızda iki üzeri on bir cevabını buluyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa oluyor. Böylece arkadaşlar bu denememizin de sonuna geldik. Ee, önümüzdeki denemelerde yine buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın.